Buyurun Pınar Hanım. Doğum günümüzün helal sana. Yılbaşında doğmayı nasıl başardın?
Başarmışım.
Duramadın değil mi? <laughs> 5 aylık doğdun. <laughs> Helal sana. Mutlu yıllar diliyorum abisinin gülü.
Teşekkür ederim. Hepinize çok teşekkür ederim.
Hepimiz rica ederiz. Evet, arkamızda kameramanlarımızın kamera arkası, pardon kameranın tam arkasına denk geliyorlar. Evimizin annesi, doğum günü kızı, doğum günü yeğeni.
Döndüm ya, arkamı döndüm.
Evet, pastamız aynı zamanda Noel pastasıydı. Noel Baba'yı çalmışlar. <laughs> Himmetciğim, annenin doğum günü. Ne düşünüyorsun?
Çok mutluyum.
Sana ne oluyor lan?
Annem yılbaşında doğdu.
Fatma, annenin doğum günü. Ulan gözün erkekte gene Noel Baba'yı yiyor.
Ya bir
İyi misin?
İyiyim.
Herkese el salla. Kanalımızdaki herkes de sana el sallayacak, emin ol. Doğum günü bebeğim.
Annemin
Nasıl bir duygu?
Çok güzel. 35 yaşına
Yaşlandım be. Neresi güzel.
35 sen yine de 20'de herkes yer. Oğlun 20 yaşında ama olsun.
İlk defa bir pastayı getirdim şu an.
Bir pastayı sen mi getirdin pastayı?
Evet.
Nasıl geldi o sağ salim ya? Helal, aferin, aferin sana kuzum. Aferin.
Beyli pasta.
Evet. Yılbaşı akşamı.
Yemeği düşünüyorum.
<laughs> Sen sadece yemeği düşün zaten. Benim kadar göbeğim var hala ye.
Vermeyeceğim.
Yılbaşı akşamı güzel bir eğlence, güzel bir doğum günü kutlaması. Gece uzun. Her şey daha yeni başlıyor.